Açtım. Selamlar Türkiye'm. Bugün sizlerle Titanium'da 20 sermaye ile zar oynatacağız. Sermaye ile bu arada.
Sermayeyle.
<laughs> Şimdiden ilk yayınım bu. Normalde zar yayınları açmam. Eski Titanium çok eskiden Titanium yayınları açardım. Normal karpuz oynatırdım. Ama bu ilk zar yayınım ve yanımda Arnosya var Discord'da. 20 M'i 50M yapmaya çalışacağız ilk hedef olarak. Zaten fazla zar oynatmıyorum. Bu benim ilk yayınım dediğim gibi. Şimdi chatten birazdan şey yapmaya başlayacağız zaten. MS'im çok fazla sadece yayında açtığım için. Bazen sapıtıyor MS. Arada sırada şöyle ping yazacağım. Bakayım YouTube'a bir düşmüş mü? YouTube'un ana sayfasına düşmüş. Bir bakayım yayına.
Git reklam yap bari.
Sen izliyor musun Arnosya yayını?
Ben mi? İzliyorum.
Sadece kalitesi bir tık kötü duruyor. Onu da bir dakika arttırayım.
Oğlum boş ver arttırma ya. Pek girme.
Tam yazmaya başlayayım o zaman.
Bakıyorum şu anda canlı. Bir dakika bakıyorum şu anda da. Videoyu gizlemişsin oğlum. Ha, canlı. Yani gözükmüyor şu an bende.
Gözüküyor mu gözükmüyor mu şu an?
Bekle canlıya bakayım canlı. Gözüküyorsun.
Tamam. Şu sandık yeni mi geldi yoksa amına koyayım? Ben hiç görmedim onu açtıklarını. 26.01.
Adres belli de adres belli ya.
Tam altılıdayız. Adres belli. Yazdım. Beyler 20 mi nasıl en hızlı zamanda bitirebileceğinizi bu yayında izleyebilirsiniz.
Ayaz istersen olan parayı bana ver de. Bir şey olursa banka.
Yok yok kalsın 20 ban yemeyiz. Yersek de yapacak bir şey yok artık.
Ha, doğru.
Şu an çok fazla kişilere ban atıldığı için belki bizimki de gidebilir de gideceğini sanmıyorum 20 için. Bakayım ben sohbete ara sıra bakacağım. Yayına birisi gelmiş mi diye.
Tamam.
Beyler minimum ilk yayınım olduğu için 500K oynatıyorum zaten. Çok bir miktar değil. Eğer katlarsak VS'lere de giderim ama bu MS'de VS'de iyi olacağımı sanmıyorum. Sabit değil, bir de çok fazla artıyor. Zaten 100'ü geçse sapıtır internet, 370 şu an. Amına koyayım, envanterde 20 lira kazma tutuyoruz işte beyler, bizim zenginliğimiz buradan belli.
Madenden kasıyor parayı.
Madenden kastık bu arada. Çok iyi amına koyayım, adamlar şey yazıyor bana çıkmıyor yayının diye. Bir daha yazayım. Şey çıkıyor. Kanal çıkıyor da yayın çıkmıyor. <laughs> Yayın daha aşağıda niye çıkıyor amına koyayım? Bekle, etiketlerini değiştireyim yayının, belki çıkar.
Ben de çıktı oğlum.
Ya adam belki oynamamak için sadece sormuştur. Bekle, etiketlerini değiştireyim yayının, belki çıkar.
Ben çok delali geliyor.
Evet ben ayarladım, yoksa daha kötü oluyor internet. Yürüyemem bile. Bekle, etiketlerini değiştireyim yayının, belki çıkar.
Ben de çıktı.
Ya adam
Mesela daha yeni geliyor belki oynamam için.
<laughs>
Bak 10 saniye oldu.
amına koyayım ya, YouTube normal gecikmeye ayarladım, amına koyduğum 10 saniyeye ayarlamış. Oğlum bu ping nasıl bu kadar şey ya? Yani nasıl 300'lerde olabiliyor? Neyse, ticaret attığımız sürece sıkıntı yok adama. Ya da zar oynattığım sürece sıkıntı yok. Ha şimdi çıkmış kanal. Kotara tici attı Kotara. Adam direkt onem koyuyormuş kanka, batıyormuşuz düşünsene.
Kısa
<laughs> Yayın 2 dakika sürüyor amına koyayım. 500K 4 giriyor.
kaç koydu?
4 giriyor.
Bek. Tamam girsin.
Tamam girdi, ben de 5'im. Bakayım doğru değil mi? Şimdi yan pencereye falan atmayayım. Ben de 5'im. Çevirdim. Ben aldım. 2'ye 1. Sıfırlayayım. Beyler hiç oynatmadığım için ben çok eskiden karpuz oynatıyordum yayınlarda. O yüzden zar yayınlarını sadece izledim böyle açanlardan.
Hatta Kotara bak beni dün görmüşsündür belki. Cebası'nın yayınını izliyordum. Spam falan atıyordum şey yaptığı için. Reis gireceksin mi 500K yoksa gördüğün gibi 4'e 1 attın zaten 4'te. Bir daha bakayım bekle. Belki yanlış bakmışızdır.
Kanka ekran bozuldu.
Ekran nasıl bozuldu lan?
Bak.
Bekle. 4 demedi mi kanka adam?
Tam ekran bozuldu. Zar atma yeni aşağıya kaydı. Bak. Zarlar gözükmüyor. 3 tane zar gözükmüyor.
Dur bekle. Aman okuyayım, hesap kayıtları nerede? Adam 4 demedi mi zaten? Tam 4 dedi. Zarı bir kere çevirdim kanka zaten.
4 dedi oğlum bak.
Şey valla şey yaparsam yanlışlıkla OBS'ten zarı bir kere çevirdim bakarsan. 4 kısmı gözükmemiş herhalde. Bir daha bakayım bekle.
Kanka adam şeyini çaldı ya. 5 TL'ni çaldı ya şimdi.
Valla pardon kanka ama 500K'nı ama öyle düşmem yani, yanlış anlama. OBS'ten yanlış yani alt tuşuna basınca geri açtım.
Zaten al zaten alamıyorsun ki. Alamıyorsun ki. Dur dur sus be. Alamıyorsun ki zaten kanka. De yapmaya gerek yok.
Bir atmışsın zaten. Başka çevirmedim yayından bakarsan.
Evet biraz
Adam birim dedi. Bir dakika zarı açayım. Ben de 3'üm.
Ne oynuyor?
1 oynuyor. Ben de 3'üm.
Ne oynuyor?
500K oynadı.
Biren mi oynuyor?
6 attı. Yok 500K attı. Ticaret. At bana geri ticaret.
Kazandı mı?
Yayın bir tık geç geliyor. Vallahi kusura bakma kanka orada kapattığım için. Geri atacağım da. Geri ticaret atsana kanka, adını unuttum. Baykotara'ydı herhalde. Heh tamam.
Oğlum orada
Şimdi 6 attı, ben 4 attım. Heh tamam, 1 amat veriyorum.
tamam sıkıntı yok yine. Oğlum 500K da oynamasaydın yine keşke 5'e mi oynayaydı? Free oynamalardı.
1'e mi giriyorsun? Buraya da amına koyayım sen fake'in falan olmasın, geri bakacağım. 2 neyle değil mi? Dur bir adına bakayım. Tam doğru. 5 giriyor 1M. Ne diyeyim kanka sence 5'e? 1M giriyor.
Kanka 3 ben 3 mü gireceğim? 3 diyelim mi?
Tamam sen 5'sin kanka, ben de 3'üm. 1M giriyorsun. Adam yine 6 attı. Ticaret Baykotara.
Harbi mi diyor?
Evet. Sana ekran açayım ben ya.
Oğlum bu adam full paranı alacak.
Reis yavaş yavaş sikilmeye başladık. 2 emin oldu.
Gollayacağım mı falan de gollayacağım. Gollayacağım mı de.
2M de açabilirim istersen.
Aldı ya.
Kanka 2M zaten 20 TL bence bu olay. 4M alacak.
Kanka 2M 5 giriyor herhalde, evet.
5 mi giriyorsun?
Adam 5 giriyor 2M.
Tamam.
Ama okuyayım. Tamam go değil diyor. Geri veriyorum o zaman 2M'ini.
Tamam. 2M. Ama golamıştın ya. Niye bırakıyorsun?
Kendi fikri ya.
Ne işe kadar?
Şu reklamı kapatmak isterken daha demin yanlışlıkla şeyi kapattım. Şu reklamı en iyisi şu çarpıdan tıkatayım.
Gel ben de oynayayım. Gel ben oynayalım gel. Evet. Arkadaşlar sıfırdı. Gel.
<laughs> Podyum mu koyacaksın sen?
<laughs> O podyumu satamadım gel.
Ha 500K.
Ben 4. Geri verirsin ha.
500K girdi Arnos ya. 4'tü. Ben de 1'im. Oo 1-1 attı. Şansını sikeyim. Ben sen direkt şey atıyorum ya.
Ne atıyorsun?
İki kere şöyle atıyorum.
500 at, 500 at. 500 at sende kalsın. Ya salak mısın çocuk?
Baykotara bir daha attı. Al amına koyayım, ne olacak 500K.
Ama ne iş yapıyorsun?
Kazandın.
Oğlum mal mısın? Aldın mı 500'yi?
Oğlum bu arada şu zara bakmam lazım OBS'ten. Sana geri attım bu arada. İki tane 500K attım.
Tamam atarım biraz.
Oğlum Baykotara sen sanki Cevase seni dolandırdı gibi olaylar vardı. Ne oldu ki orada? Ben tam bilmiyorum ama Cevase falan şey dedi. <laughs> Amına koyayım Cevase diyorum adama. Nasıl okunuyorsa bilmiyorum da.
Cevase.
Cevase diyor okunuyor herhalde.
J5 Ceva galiba.
1M3 giriyor kanka. Ne demeliyim sence? Bak bunu kazanmamız lazım.
1'e 3 mü diyor? 3. Zara bakayım.
Zara gel ekranımdaysan.
Bakıyorum.
3 diyor.
Göster. Hani ne dersen de.
Bak 3 diyor adam. Ben mi diyeyim? Tam kanka.
De. 5. Ben 5 diyorum da sen bilirsin.
Tam ben de 5'im. Sen 3'sün.
Oğlum. Neyse.
Ananla mı kanka? Gene bir attım amına koyayım. Dur bekle. Kina <laughs> ticaret Baykotara bak.
Ne, ne di Oğlum ne diyecektin ki?
Ben 5 diyecektim de aklımdan başka ne geçti benim? 4
Kaç emin kaldı? Kaç emin kaldı?
18 buçuk yok 17 buçuk herhalde.
2,5 M zarara girmiş salak.
Dur oğlum birazdan şey yapacağım. Devam edersem kaybetmeye streak atmayı deneyeceğim.
Streak.
Streak yani arda arda kazanmak. Go 1 diyor kanka adam. Bir dakika zarı şey yapayım. 2M giriyor.
2 mi oluyor?
Evet 2M go oluyor. 1 diyor kanka.
Sen bilirsin.
Amına koyayım ben de 2'yim tamam bak. Sen 1'sin, go 1 yazdım, ben de 2'yim. Çeviremedim. Oh bunu kazandık sonunda amına koyayım.
Oh.
6 attım bir tane.
İyi.
Dur yayına gitmişti mi?
Ben 5 diyecektim.
Tamam. Bundan sonra her OBS'e bakacağım.
Ben 5 diyecektim ihtimalle.
Sen deseydin kanka yine kazanıyorduk. Bu sefer bir daha her zaman OBS'e bakacağım.
İyi bari.
Zar tam olarak gözüksün. Yoksa daha demin gözükmedi mesela ilk oynattığımda.
<laughs> Kotara kaç emin var la şu anda?
Kotara zengindir ya. Dur hatta sıralamaya bakak. Sıralamadaysa donate monate.
Abart. Abartma oğlum. <laughs>
Vay. Kanka yani 500K 500K giriyor da çok tanınmıyorum zaten.
Normal yani.
Gecikmeyi ayarlayabilsem aslında iyi olacak. Pink'ten dolayı.
Jirota, Spotify.
DC versene yengeç geliyor. Kanka yayını istersen şey yapabilirim. YouTube'da ayarı var onun, yayını tekrardan başlatmam gerekir. Onu ultra düşük gecikmeye alacağım. O zaman iyi geliyor.
Öyle yaparsa çok ping.